Herkese selamlar sevgili Aslan Burçları, kanalıma hoş geldiniz. otuz Haziran altı Temmuz haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Şimdiden hepinize çok tatlı bir hafta diliyorum. Çok sulu bıraktım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir göstereyim. Şurada bir kalbin içerisinde bakın gözleri, burnu, böyle hmm, gülümseyen bir ağız var. Maşallah diyorum, çok güzel görünüyor. Yanında da böyle bakın bir hilal görünüyor, görüyor musunuz? Gönlünüzün, kalbinizin yanında bir hilal var. Demek ki sizler inanılmaz mutlu olacaksınız. Yani sadece aşk olarak değil, genel olarak mesela çoluk çocukla ilgili, anne babayla alakalı, kendinizle ilgili, işiniz, gücünüz, sağlık, ama yani aklınıza ne geliyorsa, sizin gönlünüzden, kalbinizden ne geçiyorsa, sizi her ne mutlu edecekse, belki bir adağınız var, adağınızın gerçekleşmesi yani. Şimdi arkadaşlar burada hilalin doğması, ya zaten kalp gülüyor yani, muhteşem bir şey, kalbiniz gülüyor. Sadece yani demek ki sahte değil, gerçek bir mutluluk. Hilalin olması da ya yeni bir başlangıç yapacaksınız. Ha belki eşinizle sıfırdan bir başlangıç yapacaksınız. Ha e, iş konusunda olabilir ya da genel olarak beni bir yarım bıraktığınız bir şey vardı. Orada bir daha bir başlangıç yapabilirsiniz. Ya da sizin hayatınızda karanlık olan noktalar, böyle ay işte nefret ediyorum, bıktım, yeter, bırakacağım gibi karanlık düşünceler varsa buraları aydınlatacak, e, haliyle de kalbinizi güldürecek. Çok güzel olaylar olabilir. Zaten bakın bir sürü insanlar var farkındaysanız. Demek ki sizler insanlarla bir şeyleri konuştukça ekstradan mutlu oluyorsunuz. Demek ki aldığınız haberler olacak artık bu yani bu haftayla birlikte. Ve yapılan tüm konuşmalardan, tüm durumlardan çok daha memnun gözüküyorsunuz. Yani kocaman bir maşallah diyorum. Zaten bakın yukarıya doğru okunuz var. Bir zamanlar yamulmuş olan bir terazi, yani ilahi adalet açısından bir sıkıntı yaşadıysanız bundan da bir uzaklaşma durumu görünüyor. Yani arkadaşlar hani hakkınızı alacaksanız alırsınız, almayacaksanız konu tamamen kapanabilir. Ama dediğim gibi yukarıya doğru bir okunuzun olması sizin çok sıkıntılı bir bölgeden daha üst bir bölgeye, daha rahat bir bölgeye maddi manevi olarak oraya çıkmanızı anlatıyor. Şimdi arkadaşlar zaten karşılıklı konuşmaları görüyorsunuz burada. Geçmişten bir şeyi artık iptal ettiğinizi söyleyebilirim. Tövbe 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 deyip iptal edebilirsiniz ya da iptal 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 dersiniz. Kendinizce onu iptal ediyor olabilirsiniz. Ya da gerçekten ya bir süredir evet bir şeyler vardı, bir ilişkimiz vardı ama ben artık istemiyorum, onu geçmişte bırakmak istiyorum ve ilişkiyi yani bitiriyorum. İptaliniz bu şekilde bile olabilir. Bazı şeyleri sonlandırabilirsiniz. Muhtemelen de size çok iyi geliyor. Devam ettiğimde burada bakın çok güzel bir kağıdınız var. Kağıdınızın hemen yanında da bir tane yolunuz var. Yani belki bir şeyler açıklanıyor ya da ilerleyen zamanlarda açıklanabilir. Bilemiyorum, işte yirmi iki Temmuz'da, yirmi beş Temmuz'da e, bizim mahkememiz olacak. E, açıklanan sonuca göre biz e, hani hesaba para yatacak, o parayı almaya gideceğiz. Ya da işte e, şurada bir mal vardı, devlet bunu alıyor, kamulaştırıyor orayı. E haliyle bize para ödemesi gelecek. Biz onu almak için imza vermeye gideceğiz. Bu tarz bir olayınız olabilir. Belki işiniz, gücünüz, eğitiminiz, evlilik vesaire. Bu sebeplerden dolayı da kağıtla alakalı bir yolunuz, yolculuk ya da süreciniz olabilir. Devam ettiğimde buradasınız ama kafanız o kadar geriye gidiyor ki bakın bir soru işareti var. Soru işaretini herkes gör-, görüyor diye düşünüyorum. Bir soru işaretiniz var. Yani anlamlandıramıyorsunuz. Beni seviyor mu sevmiyor mu? Bir davranıyor. Evet diyorum, bu adam kadın benim için aşkından ölüyor. Evet ben bu işi çok istiyorum. Ben bu e, bölümü, mesleği, bilmem neyi çok istiyorum. Evet zayıflamak istiyorum. Ama sonra gün geliyor, iyi diyorum, neyse nasıl davranıyor, beni, bana, beni hiç sevmiyor, bana saygısı yok. Nefret ediyorum, istemiyorum, öf deyip, deyip geçiyorum. Yani anlamlandıramadığınız bir şeyler varsa kafanız o kadar uzamış ki artık iyice oturuyorsunuz ve düşünüyorsunuz. Evet mi, hayır mı? Yani bir öyle bir böyle devam edebilir misiniz? Yoksa gerçekten hani bir gün işimi seviyorum. Gün içerisinde o kadar kötü hani bir mobbinge maruz kalıyorum ki nefret ediyorum. Buna ne kadar daha katlanabilirim? İşte cevabı belli. Evet daha katlanabilirim ya da hayır katlanamam, yeter artık deyip bırakıp kendinizce dediğim gibi iptal ediyorsunuz. Onu artık geçmişte bırakıyorsunuz. Burada bir göz var. Yani kötü bir göz olduğunu düşünmüyorum. Muhtemelen e, hani küçük bir bebeği severken bile ne deriz? Ay ne kadar çirkin şeysin sen deriz ya. Biz onu çirkin olduğu için mi söylüyoruz? Haşa, yani bebe, bebiş sonuçta ne kadar şey olabilir? Çok güzeller maşallah, melek gibiler. Ama e, nazar değmesin diye böyle söyleyebiliyoruz. Biraz da onun gibi yani e, size bakan, ya o kadar bakıyor ki, o kadar işte belki gelin adayı, belki damat adayı ya da başka bir anlamda size bakıyor. O kadar beğeniyor ki belki de yaptığınız işlere bakıyor, maşallah diyor. Ama biraz da göz nazar değebilir. Yani kendinizi kaşıyın. Neye inanıyorsanız artık ya da bol bol okuyun. Ama dediğim gibi kesinlikle kötü bir göz, e, nazar vesaire bir şey olduğunu düşünmüyorum. Artı burada bir tane yedi rakamınız, yanında bir rakamınız ve iki rakamınız kendisini gösteriyor. yedi rakam mucizeleri yaşamayı anlatır. Çok iyi böyle denk gelişler, yani tesadüf değil.
Çok güzel böyle bir şeyler denk gelir. Bunları anlatır. Ee, bu bir. İkincisi bir rakamından bahsedeyim. Bir rakam bir şeyde önce olmak, ön planda olmak, birinci olmak, bu tarz bir olay. Artı iki rakamı hem ikili ilişkileri, aşk olsun, aile olsun, iş olsun, güç olsun, alımlar, satımlar olsun değil mi? Buralarda çok iyi bir iletişim kurulduğunu ve hani beklenilen bir sonuç varsa bunu almayı anlatır. Genel olarak da hani diyeceksiniz burada böyle kıtır kıtır görünen bir şeyler var. Bunlar ne demek? Bunlar arkadaşlar hep laf, söz, bir konuşma, gün içerisinde yaptığınız şeyler. Ya işte senin şu işteki insan vardı, ne oldu? Yani böyle bir laf açmayı, bu tarz olayları anlatıyor. Ben o kadarına girmiyorum ama dediğim gibi bayağı yolunuz var sizin. Demek ki çok da şey, yani çok fazla şey e, düşünüyorsunuz. Kalabalık var. Yani yaz mevsimi bol bol şimdi düğünler, dernekler, gezmeler, tozmalar bunlar olabiliyor. Bu bir. İkincisi mesela siz ve sizin gibi bilemiyorum, e, emeklileri ilgilendiren bir haber vardır. Hani böyle bir grupça ilgilendiren bir şey vardır. Onlar olabilir. Belirli bir gruba dahil olabilirsiniz. Etrafınız kalabalıklaşabilir onun haricinde. Burada da bir tane beş rakamınız var. beş rakamı da sizin bir seçim yapacağınızı, bir değişiklik yapacağınızı, bu değişikliğin de size çok çok iyi gelmesini ifade ediyor. Ee, onun dışında biraz sırtınızda yükler var. Burada gözüküyor. Şurada bir tavşan var. Bakın kulağı, gözü, şu burun kısmı falan belli. Tavşan arkadaşlar kapı kapı bir şey aramayı anlatır. Kapı kapı iş arıyor olabilirsiniz. Size gelir. Belki çok aşk arıyorsunuz. Bir şey arıyorsunuz yani. Belki rahatsızlık var. Doktor doktor geziyorsunuz. Şimdi bunun bir tedavisini, çözümünü, sonucunu bulmayı ifade ediyor. Şöyle bir bakalım. Niyetiniz de gayet güzel. Yani çok böyle yol falan değiştirme. Direkt neyse o yani. Hani karar değiştiriyorsanız da değiştirirsiniz. Kararınızı verir, artık oradan da devam edersiniz. Bu kadar güzel bir görüntü gördük. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.